Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Binek Üzerinde Vitir bölümündeyiz. 6347. hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam vitir namazını bineği üzerinde de kılardı. Şimdi vasıta üzerinde, hani o gün hayvan, bugün otobüs, araba, nafile namaz kılmak alimlerin ittifakıyla caiz. Ama farz namaz kılmak konusunda ayrıntılar var. Hanefi mezhebine göre düşman veya yırtıcı hayvan korkusu veya işte fazla çamur, fazla aşırı yağmur gibi durumlarda veya ekip halinde gidiyorsun, ekipten ayrılırsan kaybolacaksın. Böyle durumlarda veya bir şekilde hastalanacaksın. Yani ne bileyim ben işte aşırı bir soğuk var. Aşırı bir sıcak var. Arabanın dışına çıkarsan, otobüsün dışına çıkarsan neyse artık o vasıta hastalanacaksın. Böyle mazeret durumlarında hayvan üstünde demişler. Bugün binek üzerinde, yani taşıt üzerinde farz kılınabilir demişler alimler. Bunun için de şöyle yapar demişler. Rükû için biraz eğilir, secde için biraz daha fazla eğilir. Yani şöyle, şöyle. Yani bu kadar yapar. Bu arada <laughs> konumuz değil de şimdi konuyu dağıtacağım da. Bu camilerde sandalyede namaz kılan amcalar var ya. Öyle bir namaz yok arkadaşlar İslam'da. Yani varsa tanıdığınız, bakın öğrenin, öğretin yani. Öyle bir namaz yok yani. Böyle garip garip bir namaz yapıyorlar. Ayakta başlıyorlar, oturuyorlar, kalkıyorlar, bir şeyler yapıyorlar yani. Böyle bir namaz yok İslam'da. Secde edebiliyor musun? Ediyorsun. Edemiyorsun. Oturarak kılacaksın. Nasıl oturacaksın? Sandalye oturarak kılmayacaksın. Ha senin belde problem vardır falan filan. Amenna. Ama yani oturabiliyorsan bedenen yere oturacaksın. Hani biz nasıl camide yere oturuyoruz ya. Öyle oturacaksın. Ayaklarını ileri uzatacaksın. Kılacaksın. Doğru kılma şekli budur yani. O amcaların camide sandalye namaz kıldığı gibi namaz İslam'da yok. Konumuza dönelim. Evet. Hanefi mezhebine göre böyle. Şafilerde de mazeret olmadıkça Hayvan sırtında farz namaz kılması caiz görmüşler. Görmemişler. Yani onlar da Şafiler de mazeret kabul şartı koymuşlar. Ama Şafilikte hayvanın gitmemesi lazım. Yani mesela biz otobüste hareket ederken gidiyoruz diye kılabiliriz. Mazeret durumunda. Ne olacak? Yön kıble değil yani. Biz de kıbleye dönemeyebiliriz. Çünkü ben böyle döndüm. Sağıma döndüm. Kıbleye baktım. Buldum bir şekilde pusulayla. Ama araba döndü böyle virajda. Olmadı. Şafilerde sabit orada duracak. Sen de kıbleye döneceksin. Ve namaz müddetinde Şafilerde kıbleye yöneleceksin. Daha bir şey detaylı. Ve yanlış bilmiyorsam, doğrusunu Allah bilir, ayakta da durmak gerekecek yani Şafilerde. Öyle bir şey de hatırlıyorum. Ama Şafii değilim ben. Hanefiyim. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.